Samet oğlucuğum bizi yemeğe götürüyor arkadaşlar. Yemeğe gidiyoruz. Anne gitmeden sizi yemeğe götüreyim dedi. Bizi de yemeğe götürüyor. Oğlucuğum gidecek nasip olursa. Yarın izin alırsa pazar günü. İzin alamazsa yarın gidiyor canlar.
Selamun aleyküm. Canları.
Aleykümselam. Gelinciğimden oğlucuğum bizi gezmeye götürüyor.
Biraz geç oldu ama. <laughs>
Geç erken. Akşam gezmesi. Bu soslu patates, bu mezesi, bu mantarlı kaşarlı çiğ köfte, cacığımız, karışık salata, bu tereyağlı patates.
Şu kaşar.
Mezeleri çok canlar. Gelin.
İkram bunlar, ikram.
Batıkent Aspava.
İkram.
Şey asfala gibi. Kaşarımız ikram. Patates.
Sen dur Ete.
Ortaya girince böyle hepsini çekiyor.
Şöyle yapacağım.
Böyle bir karışım ortada. Batıkent Aspava. Ellerine sağlık. Teşekkür ettik.
Küçük küçük lahmacun koymuşlar ha.
Bize afiyet olsun. Bize afiyet olsun canlar. Yemeğimizi yedik canlar. Şimdi tatlımızı yiyoruz. Çayımızı yiyoruz. Semaverde çayımız. Canlar bizim bura Göksü Parkı. A M V'lere geldik. Buralar A M V'ler canlar.
Sen de bana. Ben yanlış yaptım.
Göksu Parkı yakın olduğu için bize böyle. Önceden çok geliyorduk. Piknikte yapmaya ama iki senedir gelmiyoruz canlar. Şöyle bir çocuklarla akşam gezmesi yapak dedik. Çocuğum gitmeden gezdireyim anne sizi dedi. Ailece bir gezme yapalım dedi. Allah razı olsun. İşleri güçleri rast gelsin çocuklarımın. Gözlerinden yaş, ayaklarına taş toprak değmesin. Gözünden yaş gelmesin çocuklarımıza. İşlerini güçlerini rast getirsin Rabbim inşallah.
Gitmeden annesi sürpriz yap. Gitmeden bize sürpriz yaptı çocuğum. Annesi yemeğe götüreyim dedi. Allah razı olsun. Kesesine bol bereketler versin Rabbim. Rabbim bütün sıkıntılarını gidersin çocuklarımı. İnşallah. Mevlam. Allah keselerine bol bereket versin. Canlar. Böyle.
Bağır biraz.
Çocuğum gitmeden gezdirin dedi ama yer bulamadık arabaya. İlk defa geliyorum canım, canlar buraya gezmeye. Yani mağazaları, Göksu'nun mağazalarına ilk defa geliyoruz. Parkına geliyorduk ama mağazalarını hiç gezmediydik. Çocukların sayesinde gezeceğiz bakalım. Stres atalım dedik. Akşam akşam. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, gidiyoruz canlar. Uzman olan oğlum bize sürpriz etmiş. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Kesesine bol bereketler versin. Allah güç kuvvet versin.
Amin.
Amin.
Kesesine bol bereketler versin. Hayırlı evlatlar versin. Onunkileri de sizinkileri de size yapsın.
Amin. Amin.
Burada videomu sonlandırıyorum. Hakkınızı helal edin. Beğeni ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın canlar. Affımız, yani bir hatamız olursa affeyle, bağışlayın. Kusura bakmayın, olabilir.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşürüz.